altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz Cevapları. Dörtel yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dörtel Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz A. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Peygamberlerin insanlara örnek olma özelliği hakkında bilgi veriniz. Cevap: Peygamberler toplumda rol model olan insanlardır. Tebliğ ettikleri vahiyi ilk olarak onlar uygulamalı, insanlar onlara bakarak dini öğrendiği için peygamberler dinin vücut bulmuş halidir. İbadetleri peygamberlerin yapmış oldukları şekilde yaparız. Onları örnek alırız. İkinci peygamberlerin sıfatlarını birer cümleyle açıklayınız. Cevap: Sıdk, peygamberlerin doğru, dürüst olması. Emanet, peygamberlerin güvenilir olması. Tebliğ, Allah'tan aldıkları vahiyi insanlara olduğu gibi aktarmaları. Fetanet, akıllı ve zeki olmaları. İsmet, büyük ve küçük bütün günahları işlemekten Allah tarafından alıkonulmaları. üç. Allah'ın, C C, vahiy göndermesinin sebepleri nelerdir? Söyleyiniz. Cevap: Allah, yarattığı insanlara onları yaratan yüce varlığı bildirmek ve insanların başı boş yaratılmadığını, onların yaratılış gayesini açıklamak için vahiy gönderir. Kimi dönemlerde insanlar bu ilahi mesajlardan uzaklaşırlar. İnsanların yaratılış amaçlarından uzaklaştığı, ilahi emirleri yerine getirmediği bu dönemlerde Rabbimiz göndermiş olduğu peygamberler vasıtasıyla ilahi mesajını bize bildirir. Dördüncü aşağıdaki kitapların hangi peygamberlere gönderildiğini karşılarına yazınız. Cevap: Tevrat, Hazreti Musa. Zebur, Hazreti Davud. İncil, Hazreti İsa. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed, Siyavı, beş, Kunut dualarında nelerden bahsedilmektedir? Söyleyiniz. Cevap: Günahların bağışlanmasından bahsedilmektedir. Allah'tan baka ilah olmadığından bahsedilmektedir. Allah'a karşı gelinemeyeceğinden bahsedilmektedir. Aşağıdaki soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz. bir. I. Elçi. iki. Haberci. üç. Mucize. dört. Haber getiren. Yukarıdakilerden kaç tanesi, peygamber kavramının sözlük anlamını ifade eder? A. bir. B. iki. C. üç. D. dört. Cevap A. İkinci aşağıdakilerden hangisi, Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biri değildir?
A. Hud, A S S. B. Salih, A S S. C. Yakup, A S S. D. Şit, A S S. üç. Cevap D. Üçüncü I, ilk insandır. iki. Şeytan onun önünde saygıyla eğilmiştir. üç. Bir süre cennette yaşamıştır. dört. İlk peygamberdir. Hazreti Adem'le, A S S, ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I iki. C. I, üç ve dört. D. iki, üç ve dört. Cevap, soru yanlış, doğru cevap, üç ve dört olması gerekiyor. altıncı Sınıf Dörtel Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.